Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Babu ma ca'e fit tevâdu'. Bu bölüm tevazu hakkındadır. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İnne minet tevâdu'i er-rıdâ biddûni min şerefil mecalis. İnne minet tevâdu'i er-rıdâ biddûni min şerefil mecalis. Meclislerin ve oturacak yerlerin, toplantıların haiz-i şeref olmayan bir noktasında oturmaya razı olmak tevazudandır. Mesela bir toplantı var, bir haneye geliniyor, bir merasimdir. O merasimde kendisi için bir yer seçmemek, işte bana baş köşeden yer ayrılacak deyip de kendisi için bir yeri gözetmemek, nereyi boş bulursa oraya oturmak tevazudandır. La tekunu zahiden hatta tekune mütevadi'an. Mütevazi olmadıkça zahid olamazsın. Tevazu ehli olmadıkça, kendini küçük görmedikçe, dünyaya muhabbet etmeyen hayırlı insanların sıfatında olamazsın. El cülûsü ma'al fukara minet tevâdu'. Fakirler ile oturup kalkmak tevazudandır. Bu nokta oldukça önemli. Zenginler ile oturmaktansa fakirlerle oturmayı gönlümüze yerleştirmeliyiz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz iki meclis olsa fakir olan meclisi ihtiyar ederlerdi. Mesela makam olarak da olabilir, mal olarak da olabilir. Zengin ve Makam olarak yüksek olan insanlarla oturup kalkıp, fakirleri ise bir tarafta bırakmak Allah'ımızın da razı olmayacağı amellerdendir. اَتَّوَادُعُ لَا يَزِيدُ الْعَالِمَ اِلَّا رَفْعَةً. Alim olan zat, alim olan kişi halka tevazu gösterir ise kadir ve haysiyeti tezid etmiş olur. Alim olan bir kimse tevazu gösterir ise, alçak gönüllü olur ise, haysiyeti ve şerefi Cenab-ı Hak yanında daha da artmış olur. Men tevâza'a lillah rafa'ahullah. Bir kimse Allah korkusuyla tevazu ederse Cenab-ı Hak da onu âli eder demektir. Tevâza'u ve câlisül mesâkîne tekûnû min küberâillah ve tehrucu minel kibir. İnsan için tevazu ve fukara ile, fakirler ile oturup kalkınız. Zira Allah indinde sevgili olmanız gibi Mevla-i Zülcelal yanında mükerrem olduğunuz gibi kibir sıfatı gabihasından, kötü sıfat olan kibirden dahi kurtulursunuz. İnna Allaha evsa ileyye en tevâda'u. Cenab-ı Allah Halik-i lem yezele tevazu ediniz Allah'ımız, tevazu ediniz diye bana emir buyurdu.